Herkese merhaba, ben Yunus. Bugün ev versus mobların ikincisini çekiyorum. Bu arada ben bunu biraz abarttım. Şu an şöyle bir şey var. Bakın. Like atın yoksa kafanıza sıkarım. <laughs> Like at, bak. Bak. Son yere. Bunu sen istedin. <laughs> Tabii ki öyle bir şey. Bakın arkadaşlar, şu an World Edit'tir. Bakın şu ekranı gördüm. Bütün sekizler bir mod. Tabii şu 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 aynı. Mod. Ben gördüğünüz üzere. Bir sürü mod var. mister Crafting silah modu. Modu, mutant modu. Buradan Security Craft var. Mob Metal var. Mob Battle daha sonra kullan. Daha bir sonraki videoda kullanacağım Mob Battle'ı. Bu arada bir önceki videoyu okum daha bakmadım. Şimdi buradan şunları alacağım. Şimdi arkadaşlar ben daha önce denedim bunun videosunu çekmeyi. Hep videoyu iskelet, mutant iskelet batırdı. Mutant iskeleti koymayacağım. E videolarda çok bu bu seride çok kod yazacağım. Mecbur. Arkadaşlar. Mecbur. Şuradan şuraya iki wand alacağım. Wand lan. Tamam. Yağmurda yaptıktan sonra. Tamam. Şimdi mobları bir koyalım arabaya. Uzun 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 kam. İki tane koyacağım. Çok zorlanmasını zorlama zorlanma istemiyorum. Bakın bir savaş verdim, zırhlarım falan gidik. Gördüğünüz üzere. İki kere fail oldu. Ben de videoyu baş bir tane daha çekmeye karar verdim. Ben şu an çekiyorum. Allah, doğru lan burası. Açıktı. Şuradan. Heh. üç iki bir sıfır. Ha? Dur, olmadı.
Ne? Bir dakika. Yine fail olduk. Neyse. Tamam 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 tamam, no problem, no problem. Bir tane. Aha, hadi bakalım. Kendi silah yapalım. Abi bir dahakine silah modu da indir. Aha. Gel. Sen de ben de kapıyı. Hayır. Dibine yaklaştım. Hayır. Hayır, kaç kaç. Bu arada pardon. <laughs> Video sırf uzun olsun diye. Dönüşüm geçirmek üzere. Aa. Gerçekten mi? Ha, videoda oyun çöktü. Gerçekten videoda oyun çöktü. Ha. Bunu yayınlayacağım. Çok garip bir şey oldu.